Bu hikaye lise giriş sınavlarına çalışan bir kızın başından geçen garip bir olaydır. <laughs> Ha? <laughs> Günaydın. Ben Ami Mizuno. on Eylül'de doğdum. Başak Burcu'yum. Kan grubu M A. Okumak hobilerim arasındadır. Her sabah kırk dakika kitap okumak için erken kalkarım. Sandviçi çok severim. Çünkü onu yerken kitap okuyabilirim. En sevdiğim renk mavi, yüzme en favori sporumdur. En iyi de olduğum ders matematiktir. Sadece bir şey almakta iyi değilimdir. Bir... Bir... A- aşk mektubu. Eğer ben bir aşk mektubu almış olsaydım bu bir sorun haline gelebilirdi. Buna şüphe yok. Bu benim çok ya da az aşk mektubu almış olmamla ilgili değil. Onlara verdiğim korkunç tepkilerle ilgili. Sanırım buna hoşlanmamak deniyor. Ne derler bilirsin Amy. Hayat kısadır ve aşk bir savaştır. Aa, aa, yanlış olan ne?
Sanırım onun doğru söylenişi, şu kısa hayatta aşık olabiliyorken ol.
Bu onun farklı bir söylenişi olmasın. <laughs> Biliyor musunuz? Bence tutkuyla yapmamız gereken sadece bir şey var.
O da çalışmak.
Çalışmak.
Doğru mu?
Doğru mu?
Doğru. Şu anda benim sözlüğümde aşk diye bir kelime yok. Korkunç. Ee, yanlış bir şey mi var? Şuna bir bakın.
Ne, ne?
Sayfa kırk ikiye. Sayfa kırk iki. Ulusal seviye tespit sınavı sıralaması. Bir numara Merkür. Beş konuda yüzde yüz başarılı.
Bu
Her sınavda mükemmel bir skor anlamına geliyor. Merkür. Bu sensin, değil mi Amy? Bu doğru. Sınav sonucunu takma ismini alıyorsun ve buna göre sıralama yapıyorlar. Problem bu kişi. Başka bir mükemmel skor. Mercurius.
Bu Merkür'ün Latincesidir.
Son zamanlarda bu kişiyle ben her sınav sonucunda yan yanayım. Belki de beni devre dışı bırakmaya çalışıyorlar. Belki de bu yeni bir çeşit düşman. Amy, bence sen alakasız şeylerden bahsediyorsun. Haklı, alakasız şeyler. Belki alakasız olabilir ama Mercurius denen kişinin nasıl biri olduğu hakkında düşünmeden edemiyorum. Ha? Ah, sınav sonuçları. Ah evet, daha çok sınava girersem ve daha fazla seminere gidersem belki de Mercurius'la tanışabilirim. Daha önce hiç böyle sıcak hissetmemiştim. Bir rakibe sahip olmak ne kadar heyecan verici. Pekala, o halde bundan sonra buna asla boyun eğmeyeceğim. Bir dahaki gün Amy aniden değişmişti. Sanırım Amy kendinden geçmişti. Ah, biz birinci olarak düğümlenmişiz. Bu kişi her zaman birinci olamaz. Sana ne oldu? Ama sizce o nasıl biri? Onunla tanışmayı isterdim. Bu kız çılgın. Amy, sen aşık ya da öyle görünüyorsun. Aa, hayır, o bir düşman. O halde onun bir erkek olduğunu nereden biliyorsun? Mercurius bir adı rakip olabilir ama... Aa, ben sadece tahmin ettim. Pekala Amy, onun bir erkek olduğunu nereden?
Evet.
Evet, söyle bize. Nasıl biri? Ee, nasıl görünüyor? Bence...
Sence?
Sence? Tıpkı Einstein gibi. Ee, e, kim?